Merhaba Padok T V yarışsever dostlarım, hepinize hayırlı günler dilerim. Ee, yarın pazartesi sizlere Bursa'da tuttuğum isimlerden bahsedeceğim özellikle. Günün sekizinci koşusunda üç numara Can Oluş tamamen her şeyle yeni olduğunu söyleyebilirim. Ön tarafta hem inatçılığıyla arka gruba direnebiliyor. Hem de iki gidip düzlükte etkili gelip e, yine arka gruba direnebiliyor. Yani Cesi affetmez eğer ön tarafta çok baskı yaratmazsa e, üç numara Can Aluş kazanabilir. En ciddi rakibi altı Lord Protector, sekiz Cesi affetmez, affetmez ve özellikle takip ettiğimiz bir isim on numaralı Misejlat. Günün dokuzuncu koşusunda tek bir isim önereceğim. altı numaralı, numaralı Tek Ömer. Bakın son iki yarışı e, sıfır sıfır görebilirsiniz ama ben özellikle bu hatta e, bir değişim olduğunu e, idmanlarda fark ettim. Günün sürprizini patlatabilir. Kimse de kupon bırakmaz. Onu net bir şekilde belirteyim. Günün e, dokuzuncu koşusunda altı numaralı Tek Ömer. Yine günün onuncu koşusunda özellikle yedi numaralı Emre Efe, iki numaralı Winnie Binks, bir numaralı İşin Aslı, beş numaralı Big Masai ve altı numaralı Difference Maker. Bu atları birkaç adım öne alalım. E, bilginiz olsun. Hepinize zorlu Bursa programından bol şanslar dilerim.